Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Bugün sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ikinci ünite altıncı konu Misak-ı Milli yani Ahd-i Milli'den bahsedeceğiz. Sosyal Bilgiler Gezegeni'ne abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Hemen başlıyorum. Misak-ı Milli'nin kabulü dedik. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde gerçekleşen bir olay. Amasya görüşmeleri yapılmıştı daha önceki e, süreçte. Amasya görüşmeleri sonrası seçimler yapılıyor tüm yurtta. Mustafa Kemal de Erzurum'dan mebus oluyor. Yani milletvekili oluyor çocuklar. Erzurum milletvekili. Peki e, Kurtuluş Savaşı hazırlık sürecinde anlattığımız konular vardı. Oradan da hatırlarsanız Erzurum'da seçimlerin yapılıp Mebusan Meclisi'nin açılması kararı alınmıştı. Mustafa Kemal de son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Erzurum'dan milletvekili olmuş. Osmanlı Mebusan Meclisi İstanbul'da açılıyor. İstanbul'da açıldıktan sonra çocuklar Mustafa Kemal Amasya görüşmelerinden sonra Ankara'ya geçiyor. Yani İstanbul'a gitmiyor. E, Müdafaa Hukuk Cemiyeti üyesi mebuslardan İstanbul'dan önce Ankara'ya mutlaka uğramaları gerektiğini söylüyor. Bakın normalde meclis İstanbul'da açıldı. Mustafa Kemal Ankara'ya geçti. Milletvekilleri İstanbul'a giderken mutlaka Ankara'ya uğrasın ve sonrasında İstanbul'a geçsin diyormuş. Çünkü Mustafa Kemal'in çeşitli istekleri olacak. Mebuslardan üç maddeyi e, milletvekillerinden e, Mebusan Meclisi'nde kabul ettirmelerini istemiş. üç tane madde var. Onları şimdi söyleyeceğiz. Neden Ankara seçildi peki? Önce e, ondan bir bahsedelim. E, yani Mustafa Kemal son e, Osmanlı Mebusan Meclisi İstanbul'da açılıyor ama Ankara'ya geçiyor dedik. Mebusan Meclisi'nin açılacağı başkent İstanbul'a yakındır çocuklar Ankara. Bu yüzden önemlidir. Birincisi bu. İkincisi Batı cephesine yakındır. İlerleyen dönemlerde üçüncü ünitede e, cepheleri anlatacağız. Kurtuluş Savaşı'nda cepheler. Bunların içerisinde en önemlisi de Batı cephesidir. Batı cephesine yakın olduğu için Ankara tercih edilmiş. Üçüncü bir neden. Ankara çocuklar demiryolu ağına sahip, ulaşımı iyi yani. Osmanlı döneminde demiryolu, Cumhuriyet öncesi demiryolları ağı siyah renkte gösterilmiş. Bakın siyah renkte olanlar, yani şu Orta Anadolu'ya kadar olan kısımda sadece demiryolu ağı var. Bir de, bir de buradan Hicaz Demiryolu var çocuklar. Yani su, e, Arap Yarımadası'na, kutsal topraklara giden e, bir demiryolu ağı var Osmanlı'nın. İç Anadolu'da ise Ankara'ya kadar geliyor. O yüzden de Ankara tercih edilmiş. Ulaşımı iyi. Telgraf ağına sahip, yani iletişimi iyi Ankara'nın. Bunun dışında Ankaralılar milli mücadeleyi destekleyen bir tavır içerisindeler. Ankara işgal edilmemiş merkezi bir konumda. Bunların tamamını topladığımızda çocuklar Mustafa Kemal ne yapıyor? Ankara'ya geçme kararı alıyor. Peki demin söylemiştik Mustafa Kemal'in İstanbul Mebusan Meclisi'ne giden milletvekillerden üç isteği vardı. Mutlaka bana uğrayın demişti ve bu üç isteği sizlere belirteceğim demişti. Bunlar nelerdir çocuklar? bir. Mustafa Kemal beni meclis başkanı seçtirin demiş çocuklar. Nereye meclis başkanı olmak istiyor? Mebusan Meclisi'ne. Nerede Mebusan Meclisi? İstanbul'da. İkinci isteği mecliste müdafaa hukuk grubunu kurun. Yani Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri oluşturmuştu. Anadolu'da Sivas Kongresi'nde hepsi tamamı birleştirilmişti yararlı cemiyetler.
Bunların bir de grubunu kurun demiş Mebusan Meclisi'nde İstanbul'da. Ee, üçüncü isteği ise Erzurum'da ve Sivas'ta kabul edilen, temelleri atılan Misak-ı Milli Meclis'te kabul ettirin demiştir. Üçüncü isteği de budur çocuklar. Tabii milletvekillerinden bu üç isteği var ama Mustafa Kemal'in bunlardan sadece bir tanesi gerçekleşiyor. O da nedir? Üçüncü madde. Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi, zaten konumuzun da başlığı bununla ilgili. Meclis başkanı seçilemiyor, reddedilmiş çocuklar. Peki niye bu kadar istemiş meclis başkanı olmayı Mustafa Kemal? Gerekirse Mebusan Meclisi'ni, yani İstanbul e, Mebusan Meclisi, Mebusan Meclisi'ni güvenli bir yere taşımak için başkanlığı istemiş. Bu bir. İkincisi e, tabii ki Mustafa Kemal profili olarak daha da parlayacak. Bu, bunun da büyük bir etkisi vardır. İkincisi çocuklar, mecliste müdafaa grubunu kurun demişti. Bunun yerine milletvekilleri, giden milletvekilleri Felah-ı Vatan adında bir grup kurmuşlar ve bu grup çocuklar misak-ı milli kararlarını kabul edilmesine etkili olacak. Peki misak-ı milli kararları görüşme, gizli bir oturumda görüşmesi yapılıyor çocuklar. Nelerdir? Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Misak-ı milli kararlarından yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen kararları biz KABSAR diye kodluyoruz. Bunlar baş harfleri. Nedir peki bunlar? Kabzar, K'si çocuklar kapitülasyonlar. Görüşülen konulardan bir tanesi bu kapitülasyonlar. İkincisi ne çocuklar? Araplar. Üçüncüsü boğazlar, dördüncüsü sınırlar, beşincisi azınlıklar, altıncısı da referandum konusu gündeme gelmiş. Bunlarla ilgili bilgileri kısa kısa vermeye çalışacağız. Kapsar diye kodladık. Misak-ı milli kapsar. Neyi kapsar? Bir, kapitülasyonları kapsar çocuklar. K'nin e, kapsarın K'si kapitülasyonlar kaldırılacaktır kararı alınmış Mebusan Meclisi'nde. Peki burada neye vurgu vardır? Önce kapitülasyonun ne olduğunu bir hatırlayalım. Bir devletin bir antlaşmaya bağlı olarak başka devletlere tanıdığı iktisadi yani ekonomik, siyasi ve sosyal ayrıcalıklara kapitülasyonlar deniyor. Osmanlı Devleti Fatih Sultan Mehmet döneminden Venediklere, sonra Kanuni Sultan Süleyman zamanında Fransızlara ilk defa kapitülasyonlar vermiş. Sonra çeşitli devletlere kapitülasyonlar vermişti. İşte bu kapitülasyonlar, ayrıcalıkların tamamı Misak-ı Milli'de kaldırılma kararı ne yapılıyor çocuklar? Mebusan Meclisi'nde alınıyor. Birincisi bu. Milletvekilleri bunu kabul etmişler. İkincisi Kapsar'ın A'sı. Arapların çoğunlukta olduğu yerlerdeki durum halk oylamasıyla kararlaştırılacak. Arapların geleceğiyle ilgili oylama yapılmış çocuklar. Bu da bu şekilde bir karar alınıyor. Burada neye dikkat çekilmiş? Halk iradesine verilen önemi gösterir. Bakın milli egemenlik ilkesi değil. Burada halk iradesi vardır. Milli egemenlik dediğimizde halkın direkt yönetime etki etmesinden bahsediyoruz. Halk iradesine verilen önemi gösterir. Ayrıca Wilson ilkelerinde de uygundur. Wilson ilkelerinde ne diyordu çocuklar? Kim hangi bölgede çoksa nüfus olarak orada devlet kurabilecek deniliyordu. Şimdi Arap Yarımadası'nda bakın günümüzde Suudi Arabistan, işte e, Katar, işte Birleşik Arap Emirlikleri, Umman bir sürü devletin olduğunu görüyoruz. Bakın Yemen.
E, bunların e, olduğunu görüyoruz. Nasıl olmuş? İşte bunlar zaman içerisinde ne yapmışlar? Bağımsızlıklarını elde etmişler. Yani Araplar meselesinde de halka soralım denmiş. Halk da zaten daha sonra ayrılma kararı alacak. Bir diğer madde Misak-ı Milli'nin B, Kapsar'ın B'si. İstanbul ve Marmara Denizi'nin güvenliği her tür tehlikeden uzak tutulacak. Boğazların ticaret gemilerine açık tutulması ilgili devletlerin aralık, aralarındaki antlaşmalarla sağlanacaktır. Yani B, boğazlar meselesi. Boğazların hakimiyetinin e, bize geçmesiyle ilgili ne yapılmış çocuklar? Bilgi verilmiş. Yani bakın burada bayrağımızı görüyoruz, askerimizi görüyoruz. Boğazların hakimiyeti bize geçecek. İstanbul ve Marmara Denizi güvenliği her tür tehlikeden uzak tutulacak. Boğazlar ticaret gemilerine açık olacak karar alınmış. Üçüncü madde, dördüncü madde sınırlar. Kapsar'ın sesi sınırlar. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığında işgal altında olmayan, yani otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında tam o imza atıldığında işgal altında olmayan Türk vatanının tümü ayrılmaz bir bütündür. Yani bugün Musul, Kerkük, işte ne bileyim yukarıda Batum, Batı Trakya, bunların tamamı çocuklar bir ayrılmaz bir bütündür. Vatanın bütünlüğü burada ne yapılmıştır? Vurgulanmıştır. Misak-ı Milli haritasına bakıyoruz bakın. Ee, başkentimiz İstanbul, diğer şehirler, daha sonra tabii başkent Ankara'ya dönüşecek çocuklar. Ee, burada da sınırlarımızın biraz daha günümüzdeki Türkiye sınırlarına göre geniş olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Sınırlar meselesi de Misak-ı Milli'de ele alınmış. Bir diğer madde Misak-ı Milli'de Kapsar'ın A'sı, diğer A'sı azınlıklar. Azınlıklarla ilgili de karar alınıyor. Nedir bu? Rum ve Ermeni vesaire Osmanlı içindeki azınlıklar. Kendilerine verilecek haklar komşu ülkelerdeki Müslümanlara verilen haklar kadar olacaktır. Yani denilmiş ki siz kendi ülkenizde Müslümanlara ne kadar hak veriyorsanız biz de Rumlara, Ermenilere, gayrimüslimlere, azınlıklara yani o kadar hak veririz. Devletler arası eşitlik ilkesine ne yapılmış çocuklar? Burada vurgu yapılmıştır. Diğer adı da bunun mütekabiliyettir. Mütekabiliyet. Yani siz ne kadar hak verirseniz biz de kendi içimizdeki vatandaşlara, azınlıklara o kadar hak veririz vurgulanmış. Son maddemiz çocuklar R, referandum. Referandum ne demek? Halk oyuna başvurulmuş. Yani nerede? Batı Trakya. Birincisi Batı Trakya çocuklar. İkincisi Ardahan, Kars, Batum. Bakın şu bölge e, ve e, buralarda yeniden referandum halk oyuna başvurulabilir demiş. Halk iradesine verilen önem. Bir Batı Trakya bakın. İki işte Kars, Ardahan, Batum'un olduğu yer. E, buralarda çocuklar e, ne yapılacak denilmiş? Referanduma gidilecek denilmiş. Yani halkın iradesine ne yapılmış burada? Dikkat çekiliyor. Buralarda da halk oylaması yapılacak. Kars, Ardahan biliyorsunuz bizde. Batum elimizden çıkıyor ki Misak-ı Milli'den ilk tavizdir çocuklar. Daha sonra Batı Trakya'yı kaybediyoruz. Musul ve Kerkük yine Misak-ı Milli sınırlarında olmasına rağmen buralarda elimizden çıkacak.
İstanbul'un işgali on altı Mart bin dokuz yüz yirmi. Şimdi misak-ı milli kararları kabul edilince çocuklar ne yapacaklar? İtilaf devletleri e, İstanbul'u işgal edecekler. Yani bu kararlar halk kamuoyuna açıklandığında ne yapıyorlar? İstanbul'u işgal ediyorlar. Misak-ı milli kararlarını tepkiyle karşılayan İtilaf devletleri Damat Ferit Paşa'yı Damat Ferit Paşa'yı tekrar sadrazam olarak görüyorlar çocuklar. Onları onu getiriyorlar. Ali Rıza Paşa hükümetini daha böyle ılımlı milli mücadele taraftarı Ali Rıza Paşa hükümeti devriliyor. Damat Ferit Paşa getiriliyor. İtilaf devletleri on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'u işgal edip Mebusan Meclisi'ni dağıtıyorlar. Mebusan Meclisi dağıtılmış. Bazı milletvekillerini tutuklayıp Malta Adası'na sürgüne gönderiyorlar çocuklar. Yani İstanbul bu olayın sonucunda resmen ne yapılacak? İşgal edilecek. Şimdi bir diğer konumuz var ama süre uzayacak. O yüzden onu da bir diğer e, videomuzda işleyelim. E, bu süreçten sonra Büyük Millet Meclisi'nin açılması e, gündeme geliyor çocuklar. Büyük Millet Meclisi'nin açılması ile ilgili kısmı da bir sonraki videomuzda işleyeceğiz. Kanalımızı takipte kalın. Siz de kazanın diyoruz. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.